Yavuz bir, Yavuz üç. Artık göndermek lazım Osman'ı. Bebeği neredeyse bir aylık oldu.
Haklısın. Geç kaldık göndermekte. Dönünce hatırlat.
Anlaşıldı Yavuz bir.
Osman! Osman!
Emredin komutanım.
Hadi ne duruyorsan bas tetiğe.
Geç kaldık biliyorum ama karakola dönelim. On günlük izine gideceksin. Bebeğini görür gelirsin.
Sağ olun komutanım.
Ee, nasılmış bakalım durumu? Haber var mı?
Şükür komutanım, iyiymiş.
Heval çek şu tetiği artık.
Oo, aslan gibi maşallah.
Heval çek şu tetiği artık. Köyde inek sağmaya benzemiyor değil mi? Ver şunu. Zinar komutan da boş yere heves etmiş.
Allah analı babalı büyüsün aslanım. Hayırlı evlat olur inşallah.
Sağ olun.
Osman! Osman! Osman yat!
Komutanım keskin nişancı. Size atıyor komutanım, siper alın.
Osman!
Komutanım Osman nasıl?
Osman mevzi al oğlum!
Ulan dünyasından vazgeçmiş bu be.
Osman! Osman vuruldu!
Şahin! O iti istiyorum. Ölü ya da diri istiyorum.
Nereden atıyor lan bu?
Adamımız iki yüz metre ileride. on bir istikametinde. Ufuk tepesinin hemen sağında. İndir şunu Şahin!
Ateşi kes Nazoğlu! Bu Osman için. Nişancı düştü.
Hevaller koruyun beni. Alın size ateş ula!
Osman. Künyesi yok.